Merhaba çocuklar. Ben Özel Bilecik Edebali Şehir İlkokulu iki A sınıf öğretmeni Faruk Akdoğan. Bugün sizlerle ikinci sınıf serbest etkinlik dersinde tavus kuşu yapımı ve tavus kuşu boyama üzerine bir etkinlik yapacağız. Evet, dilerseniz hemen tavus kuşu etkinliğimize başlayalım. Ben bunun için bir resim kağıdı kullanıyorum. Çünkü büyük ellere sahip olduğum için. Ama sizler küçük ellere sahip olduğunuz için bir A dört kağıdı kullanmanız yeterlidir. Evet, öncelikle tavus kuşu çizmek için elimizi sayfanın, şu an görüyorsunuz ekranı, sayfanın ortasını bulacak şekilde şu şekilde koyuyoruz ve sonrasında bir elimizi kaldırıyoruz. Ortasını bulduğumuz elimizde baş parmağımızı şöyle hafif yan çevirerek elimizi açıyoruz ve döndürüyoruz. Şurası A dört kağıdınızın, şu parmağınız A dört kağıdınızın köşesine gelecek şekilde olacaktır. Evet, biraz da şöyle yukarıya çıkarayım. Evet, böyle koyduktan sonra çocuklar parmağımızın uç kısmından başlayarak parmaklarımızın etrafından çiziyoruz. Evet, bileğime kadar çizdim. Görmüş olduğunuz gibi ve sonrasında diğer elimi başlangıç noktasına tekrar koyuyorum ve yine elimi açtım. Kaldığım yerden çizmeye devam ediyorum parmaklarımı. Evet, yine bileğime kadar çizdim ve elimi kaldırdım. Görmüş olduğunuz gibi tavus kuşumuzun büyük çoğunluğunu tamamlamış olduk. Ve sonrasında ufak tefek dokunuşları yapıyoruz. Öncelikle hemen, e, yüz kısmından başlayalım. Şöyle gözlerini çizelim. Bunun için şöyle iki büyük çember, sonra içerisine bir daha ve son olarak iç içe üç tane çizdikten sonra en içtekini boyuyorum. Gözlerimizi oluşturduk. Hemen sonrasında şurada bir üçgen oluşturacak şekilde çizdik. Evet, yukarıya doğru bir çıkıntı yaptım. Hemen o çıkıntının yanından şöyle bir Oradan. Evet. Bunu biraz daha şöyle yapabiliriz. Evet, sonrasında çocuklar gövde kısmını yapmadan önce ayaklarını yapalım. Ayakları için şöyle bir çizim, bir tane de bu taraftan. Ve sonrasında bu kaldığımız yerden birleştiriyoruz. Evet, birleştirdik ve tavus kuşumuz görmüş olduğunuz gibi hazır. Ee, tabii ki gövdesini şu şekilde oluşturabiliriz. Dilerseniz gövdesinin üzerinde tüylerini de yapabilirsiniz. İsteyen tercih etmeyen yapmayabilir. Ben şu şekilde belirginleştirmek istiyorum tüylerini de. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra da çocuklar bu kısımlarını şu şekilde çeşitlendirebiliriz. Evet, yine aynı şekilde bu tarafı da şöyle çizgiler atarak yuvarlaklar yardımıyla. Evet. Evet, tavus kuşumuz hazır. Hayal gücünüzden yararlanarak dilediğiniz renklerde tavus kuşunuzu boyayabilirsiniz ve çalışmalarınızı bekliyorum. Merakla, heyecanla bekliyorum. Evet, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.